Merhaba değerli ameliyat oyunları nokta us sitemizin takipçileri. Bugün sizlerle Manyak Doktor isimli oyunumuzla birlikteyiz. Oyunumuz oldukça zevkli bir oyundur. Oyunumuza play diyerek başlıyoruz. Ardından hızlıca geçmek için skip intro butonuna ya da next butonuna tıklayabiliyor, tıklayabiliriz. Ardından bekliyoruz ve tekrardan next butonuna tıklıyoruz. Şimdi oyunumuz başladı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde böyle buraya kadar getiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan gidiyoruz. Tekrardan bu sefer düşürdük. Düşürmeden yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde mouse'un kontrolüyle istenilen yere oradaki mi-, midesinden çıkan malzemeleri götürmekteyiz. Gördüğünüz gibi oyun oldukça zevk-, zevklidir. Yaptıkça skor kazanacaksınız arkadaşlar. üç kere yanlış yaptığımız için oyun bitti arkadaşlar. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde en yüksek skoru yapmaya çalışacaksınız. Oldukça hızlı ve mouse'u iyi kontrol etmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde düşerse, üç hakkınız olan haklarınız biterse oyunu geçememiş olacaksınız. Yani geçememiş dediğim oyun bitmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi ben yine üç yanlış yaptım ve oyun bitti arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik yine arkadaşlar. Tekrardan yeni bir oyun ile sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.